Arkadaşlar.
Boş tren bulduk.
Biz bugün trene geç kalacağız. <laughs>
Biz manifest yapacağız.
Bugün saç şekli yapıyoruz.
Bugün trene sekiz dakika erken geldik. Bomboş, suite bir bölümü kendimize ayırdık ve böyle bir alanı bulduk.
Evet.
Demek oluyor ki her şey çok güzel gelecek.
Kesinlikle. Başlangıç süper.
Aynen. Şu an kedi bakıcılığı yapmaya gidiyoruz. Bu çok önemli bir detay. Zannetmeyin ki dümdüz bir fakansi. <laughs> Trenin de şeyini göstereyim. Neden suite olduğunu göstereyim eğer e, biletçi abi gelmezse. Hemen göstereyim. Mesela Mesela ceketini asmak istedin. Şurada deliği de var. Çok da güzel. Harika. İkinci suite özellik. Bunu açıyorsun. Kahvaltını yapıyorsun ya da maillerini yazıyorsun. Bu şekilde düğmesine basarak kapatabilirsin.
Düğmeli bile ya.
Aynı zamanda burada priz var. Değil mi? U S B girişi var.
Evet.
Şurada bir yerde çöp kutusu. Ha, şu çöp kutusu. Bak çekmeceli. Çekmeceli çöp kutusu. Bunu böyle yapıyorsun. Arkadaşlarınla mı buluşmak istiyorsun? Trende sohbet mi etmek istiyorsun? Hemen şurada dörtlü. Dörtlü konsey.
Biz kart oyunu oynuyoruz genelde dört kişi olunca.
Aynen. Hemen kart. Bu arada Uno getirdim.
Oynayabiliriz.
Hadi bakalım. Nasıl oynuyorduk?
Önce dağıtıyorduk abla. Hadi canım.
Ben bunu aldım. Bir senedir hiç oynamıyoruz. Kimse benimle oynamıyor çünkü.
Bir de buraya getirmen. <laughs>
Evet, sana çok güvendim ve güvenim boşa çıkarmadım.
Hayır hayır.
Bu dandik Uno. Hani şey de değilim, çok para da vermemişim yani.
Fark et.
Şöyle bir karışıklık, saçma sapan bir karma yapayım.
Ben hiç karıştıramam biliyor musun?
Ben de karıştıramıyorum şu an gördüğün üzere. Az önce fellah köftesi yiyen biz değiliz. <laughs> Bu kültür karmaşası.
Ya yetişemiyorum.
Az önce veda ettik, az önce ağladık.
Ağladık. <laughs> Ağlamamızın üstü yok ya. Başla. <laughs> İyi karışmamış.
Of of of. Çok berbat olmuş, hiç karıştırmamışım. <laughs> Herkes bu gerçekle yüzleşti mi? Kapat geri. Geri kapat.
Bu da yalandan <laughs> yapıyor.
Geri kapat.
Oynuyormuş gibi yapar. Ben karıştırayım.
Ya nasıl olacak bu?
Demek ki ben senden daha iyi karıştırıyorum.
Evet, demek ki daha da kötüleri varmış yani. Ben bir açtım, benim yemyeşil. <laughs> Diyor ki abla sen başla. Nereye başlayayım? Yani sessiz bölümü de var bu trenden. İyi ki oraya oturmadık. Ama burada büyük ihtimalle şöyle bir uyarı gelebilir. Çok sesli konuşmayın hani. Şöyle bir şey gördüm. Bak telefonu kaldırmış. Sesli translate açmış. Bizim konuşmamızı alıyor gibi bir görüntü gördüm. Sana yemin ederim.
Ne
Ekranı açmış. Şöyle yaptı bak şöyle.
Psikolojik.
Oradan yazılar geliyor. Ne konuşuyor bunlar bu kadar dedi bence.
Aa. Sorsan söylerdik abi. Söylemez.
İnanamıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Gerçek mi abla ya?
Gerçek vallahi.
Niye bir insan yazı, yazı dolu bir ekranı şöyle yapsın? Bizim Türkçemiz de kötü ki çevirmemişler. Şimdi bak bunun bozuk olması.
Aa.
Olmadı. Sabahtan beri her şey güzel.
Urfa'da çalışırdı.
Her şey güzel giderken. Neyse birkaç bir şeyler aldık. Ondan sonra kediye doğru gidiyoruz bakalım. Kedi bakıcılığı, ilk kedi bakıcılığı günümüze <laughs> hoş geldiniz. Eğer sizi tutarsak seni o firmaya hemen kaydettirelim.
Evet.
<laughs> Hemen evlere kedi bakma hizmetine gidilir.
Gidilir.
Neden olmasın?
Tecrübeleri var.
Aynen.
Ay.
Köpekten alırsak köpek de gezdiririz. O da ekstra para. Şimdi şuradan bir gidelim mi gidelim de çay içerim ya. Evet, akşam bir türlü olmuyordu. Saatlerimiz on buçuktu fakat hala gün aydınlıktı. Bu küçük kızı yine kedi bakmaya götürüyordum. Biraz sonra kedilerin boklarıyla karşılaşacağı için hiç farkında değil. Hala tatil yapacağını hayal ediyor. <laughs> Aslında onu iş yaptırmaya.
Nasıl kedi boku temiz temizlik yaptırmaya götürüyorsun.
<laughs> Evet, günaydın. Süheyda'yı kedinin yanına rehin olarak bıraktım. Şimdi ben kahvaltılık bir şeyler almaya ve akşam yemeği için bir şeyler almaya gidiyorum. Bugün marketten şöyle bir challenge'ımız olsun dedik. Daha önce almadığımız bir şeyler alalım ve burada deneyelim istedik. Böyle bir suşi malzemeleri almayı düşünüyorum. Taco malzemeleri almayı düşünüyorum. Makarna falan böyle ortaya karışık bir şeyler düşünüyoruz. Bakalım neler alacağız. Biraz da market videosu çekerim. Bu bisiklet de biraz değişik. Böyle freni yok. Sadece arkaya döndürdüğünde kontra fren mi deniyordu, ne deniyordu, öyle bir bisiklet. Vallahi aldık gidiyoruz bakalım. Umarım sağ salim eve döneriz. Ekmeklere. Enteresan ekmekler var. Yeşil ekmek mi olur? Hemen gidiyoruz. Evimize geri dönüyoruz ve hamur işlerinden devam ediyoruz. Şöyle tatlı bir şeyler alabiliriz. Bunlar güzel olabilir. Berliner. Hmm, bu çikolatalı mı? Bunu da geç. Üzümlü kek. Bunu da geç. Nereden alabiliriz? Bu ekmekler güzeldir, hoştur. Hmm. Bir tane şundan alalım, bir baget. Bu da iyidir.
Şimdi bir adet risksiz, risksiz bir cips aldım.
Paketlendi. Cips.
Hani sade.
Aa.
Doğru mu?
Çok iyi, evet.
Şimdi baharat maharat işler karışır.
Evet.
Kasız girdi şimdi bu krema.
Oo, çok iyi. Krema.
Bu krema için geri döndüm, unutmuşum çünkü.
Ama her şeyi kremada kullanırız.
Baget.
En sevdiğim.
Baget ekmek. Ben de çok severim ya.
Türk usulü.
Tam dayaklık.
Ben öbür yumurta.
Klasiğimiz. Aynen. Salça olarak böyle bir domates sosu aldım.
Okey.
Şöyle bir dumpling aldım. Bunu fırına atıyoruz. Çubuklarla yeniyor.
Okey.
Sebzeli. Soya sosuna bandırmalı.
Sebzeli. Mis gibi.
Bakalım, bilmiyorum.
Deneyeceğiz.
Şüphe, <laughs> şüpheli.
Deneyeceğiz.
Aynen.
Günün sonunda hastaneye gidebiliriz.
<laughs> Ondan sonra yani böyle krema değil de he, aynen labne gibi.
Krema. Labne gibi.
Ondan sonra işte peynir.
Kaşar.
Aynen. Bir, bir peynir.
Bunlar karıştırdı.
<laughs> Dümdüz makarna ama bu sarı marka iyidir.
Makarna. Bizim olsun. Evet.
Aynen, sarı marka iyidir.
Arka iyidir.
Komkamır. Komkamırlarda indirim olduğu için ben üç paket birden aldım. <laughs> Eğer canımız kahvaltı istemezse belki şey yaparız dedim. Yoğurt, meyve, yulaf.
Oo, yeriz.
Bir tane bu kalsın. Yine risksiz bir içecek almak istedim.
Sanki yulaf. Çok iyi. Sıfır şekerli.
Limonlu.
Biz şeker tüketmiyoruz.
Lime. Lime yazınca sen aklıma geliyorsun.
Lime ben içerim.
Aynen. Aldım. Vegan, meyveli atıştırmalık bir şey.
Çok güzel görünüyor bu arada.
Bilmiyorum.
Tadım testi.
<laughs> Aynen, tadım testi yani.
Ben de içemedim.
Bu da yine helal.
Evet, bu da güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Böyle ekşili mekşili diyordu.
Ekşili aynen.
Ben dedim ki bu güzel olabilir.
Evet insanıyız.
Şimdi geliyoruz.
Biz yapıyoruz.
Suşi yaprağı.
Arttırıyorsun.
Aynen. Pirinci haşlayacağız.
Yaparız. Ha.
İçine de komkamur koyacağız. Genelde öyle yapıyorlar. Rulo yapıyorsun.
Tamam.
Batırıyorsun. Çubuklar da var burada.
Yeriz.
Stickler. Bilmiyorum. Bir deneme.
Deneriz.
Olmadı. Makarnamız var zaten. Garanti o cepte.
Aynen ya.
<laughs> Ispanaklı börek sever misin bilmiyorum.
Uhu. Severim.
Albertine böreği çok güzel oluyor.
Çok güzel.
Sabah akşam her türlü yenir.
Bizi kurtarır.
Evet.
Çok başarılı.
Hadi. Gel yemek yiyoruz hadi. Acıktık. Aşkım sen ne yapıyorsun ya? Hayır. Tamam mı? Sesini Hanım'ın sofrasındayız. Kaç puan vereceğimize bakacağız şimdi. Çok güzel bir omlet yapmış.
En yağlısından.
Yağdan yağdan esirgememiş. Yağdan şey yapmamış. Dökmüş. Bol kepçe. <laughs> Bu kız cömert.
Çünkü yağ bir euro falan.
<laughs> Bu kız cömert. Evet, her an yağmur yağabilir korkusuyla.
Evet.
Şemsiyemizin altındayız yine de. Çılgın kedimiz bir şeyler içmeye çalışıyor.
Gerçekten çılgın bir kedi bu arada.
Doyuramadık onu bir. Gerçekten doyuramadık.
Ya sür devam et sen. Bekleme yapma burada.
Süremem, araba bozuk.
Açsana şu kapıyı adam, duramıyorum aç. Ay.
Allah Allah, hem camdan dalıyor hem...
Gelmiş.
Birincisi ben yol ortasında keyfimden durmuyorum hanımefendi. Araba bozuldu. İkincisi hadi diyelim duruyorum. Kocaman bir araba bu ya. Nasıl gelip çarptın sen bu arabaya be?
Durmaya çalıştım.
Kedi bakıcılığından istifa ettik. Bize zor geldi.
Kediyi evde bıraktık.
<laughs> Bıraktık ve gezmeye çıktık.
Gezişe çıktık.
<laughs> Neyse, manzaramız çok güzel şu anda.
Evet.
Ay şuraya bak.
Aa, teraslı ve bahçeli.
Bu ne ya? Şuraya otur, iç kahveni, semaver çayını. Şu arkadaki evlere falan çok güzel.
Ama burada gençleşelim bir fotoğraf çekelim overthink diye.
Hadi.
Fotoğraf story atarım.
Bakar mısın? Çok iyi.
Diyorsanız biz kaç yıldır nerede yaşadık ya?
<laughs> Biz yaşıyor muyduk? Şu pencerelerle kırmızı detaylar biliyorsunuz buranın zenginlik alametidir.
Aa, bu ev kaç kişilik? Yani öyle bir büyük ki bizim bütün Kürt sülalesi sığar arkadaşlar.
Bilmiyorum ama bir sürü. Aynen. <laughs> Aşiret günüymüş zaten bugün.
Mesela bence burası
Evin yalnız sarı detayları. Ara sokak mı ya burası?
gerçekten.
Sığacağız mı araya? Gir bakayım sen sığarsan ben sonra gel.
Böyle mi? Sokak değilmiş.
Gidiliyor mu? <laughs> Tüh.
Çıkmaz sokak.
Boşuna. Şimdi hiç bilmeden suşi tarifi. Arkada Gülşen'le başlıyoruz. Mutfaktayız. Bak mutfaktayız videosu şeyi var, görüyor musun girişi?
Aa, çok güzel ışıkta.
Kimse beni seninle bu kadar. Pilav mı yapacaksın bu hala? Niye bu kadar pirinç? Elimizde şu kadar bir pirincimiz var. Bunu döküyoruz tencereye. Biraz da su. Şimdi bu pirinç lapası olacak. Konuşma şekli üstümüze yapıştı.
Abla, on iki Temmuz Hollanda'da Apeldoorn'daki voleybol maçı için arkadaşım iki bilete sahip, iletişime geçmek isteyenler.
Hı? Yok artık. Daha şimdi konuştuk. Ne kadarmış acaba?
Aynen. İstersen bak Gülfer Merve paylaşmış.
Salatalık ve pirinç. Bu kadar basit.
Burası inanılmaz bir kamera koyma yeriymiş ve ışığı çok güzel.
Basic. Vay hakikaten. Tam pencere önü. Bir tane soya sosu bulmamız lazım bir de. Soya sosu. Şu anda bir tane YouTube'da bir Banu diye bir kız vardı bir ara, hatırlıyor musun? Herkes kızın üstüne gidiyordu.
Banu Berber oldu.
Evet. <laughs> Onun gibi hissettim kendimi.
Ben hep onun gibi hissediyorum bu arada.
Arkadaşlar bu bu salatalık. Evet, şimdi bunu yiyeceğiz. Erkek arkadaşımla bunu parkta yiyeceğiz. Kızın tonlamaları çok değişikti. Ha, şimdi bunları kıvırttırma şeyi vardı. Ben onu da yine burada bir yerde görmüştüm. Ben yine... Ve şunları. Seni sildim. Seni sildim telefon defterimden.
Ama makarna hamuru.
Tamam, yarın öyle yapalım. Çok mantıklı bir şey söyledim.
Reacties binnengekomen op mijn vraag of jullie kon helpen.
Değişik bir kokusu var.
Vandaag ga ik op pad voor Levi en Emma om te kijken wat er voor hun mogelijk is. In Wat kan ik met helpen we je stappen te zetten.
Şöyle.
In deze aflevering kijken we wat je kan doen met een huis dat eigenlijk niet aan je wensen voldoet.
Ya biz sarma sarmış insanlarız ya. Bunu da yaparız bence.
Mede mogelijk gemaakt door N V M.
Kalpsizsin. Yeni baby.
<laughs> Çok zor. İlk kısmı zordu bence. Daha mı çok doldurmalıydım ya? Şu şekil yapıştı. Daha çok doldurmalıydım ya.
Vechten ze ook beschadigen ze elkaar.
Tamam.
En soms erger.
İlk denememi <laughs> göstermek isterim sana.
Dan hebben ze iemand nodig zoals jij.
İlk denemem bu.
Iemand die niet alleen weet, maar ook doet wat rechtvaardig is.
İkinci denemem bu. Gitgide kalınlaşıyoruz.
İyi bir şey bu.
Iemand die werkt aan
İyi bir şey gibi.
Bence ikincisi gayet olmuş.
digitalisering, van aanklacht tot vonnis.
Evet, şimdi bakacağız. Ne diyorsun Boyoz? Üç kalp olur mu? Üç kalp bir arada olur mu? Peki suşi böyle olur mu? Allah'ım senin küçücük burnuna yerim ben. Senlik değil bebeciğim, senlik değil.
Cevap vermedi. Yatıyordu. Tamam, sakin olun. Biz gerekli müdahaleyi yapıyoruz.
Hazır mıyız?
Söyleyin, cevap verin teyze.
Bir şeyler yaptık ama bilmiyorum.
Şu an için bir şey söyleyemiyoruz.
Hiçbir fikrim yok.
Lütfen sakin olun.
<laughs> Bismillah. Kesinlikle dışarıda yediğimiz suşiler suşi. <laughs> Bambaşka bir şey.
Kızım sen de mi arıyorsun? Ya bu her birimizden biri mi duyacak?
Ne güzel olmuş da sadece balık tadı yok.
Kızım ben arıyorum. Sen niye arıyorsun?
Çünkü balık yok içinde, biliyor musun?
Atakan da arıyor. E, deminden beri meşgul.
Bir de sostan biraz yanık tadı geliyor.
Ya ben aradım diye mi oldu?
Evet.
Atakan arayınca niye bir şey demiyor? Şu kıyamet içinde hala Atakan diyor.
Sarımsak yanmış.
Kıymet Hanım. Ustam nereye
Anne, kızım ben yine kapatıyorum.
Bu ilk denemeydi.
Al işte ikimiz birden kapattık ya.
Çok şükür makarnamız var.
Ara o zaman.
Sarma olarak başarılı bu arada.
<laughs>
Yaşıyorum, Antalyalıyım yani uzun süre Antalya'da yaşadım.
Şimdi Ozan'ın nişanı olduğu gün e, açık bir alanda olacaktı nişan. Ve yağmur yağdı. Hesap ettiler. İçeri mi alalım dışarı mı alalım vesaire diye. Biz, biz de bunu konuşurken
Olmaz, burası metro. Bu şu anda bu video Temmuz ayında çekilmektedir. Doğru mu?
Bugün altı Temmuz iki bin yirmi dört.
Kaç Temmuz? altı Temmuz. Yani Temmuz ayı ne demek oluyor? Yaz oluyor ama şu anda değil.
Üzerimde üç kat var.
Ve ıslakım. Biz şimdi döner yemeye gittiğimiz için biraz daha motivasyonumuz yüksek. Sizce neredeyiz? Lezzet.
Camları bir temizleseler çok daha güzel çıkacak.
Ne çıkıyor? <laughs>
Bütün estetiği bozdunuz. Yandaki kadın da yine bana nefret ederek bakıyor. Ne bu? Yine tabii ki.
Günün, günün sonu. Eşyalar. Üç kişilik yeri kaplıyoruz. Sueda kitap okuyor. Sueda Hanım ne okuyorsunuz, ne okuyorsunuz? Ne kadar kültürlü bir bayansınız.
Arkadaşlar bu kitabı yaklaşık yanımda üç gündür taşıyorum. Ee, şu an okumaya karar verdim. Yo, son on dakikam çünkü şarjım bitti ve priz yok. <laughs>
E, kitabı da getirmem, yani neden getirdim ki ben bunu dememek için aslında. Bir vicdan rahatlığı.
Evet, dememek için kitabımı okuyorum.
Bir on dakika zaman sizi bir, bir fokuslanın, görün mü? Görelim bakalım.
on dakika me time.
Hadi bakalım. <laughs>
Bye bye.